Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zooba çekeceğiz. Yanımda Demir var.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Oğlum bir kere de merhaba arkadaşlar de ya.
Merhaba arkadaşlar.
Aha, ses açık. Kapattım. Şu tane... Ya oğlum. Nerede yiyorsun?
Kamil kamerayı açar açar mıs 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 sın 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 sın
Oğlum ben kameram kapalı seviyorum ama.
sın. Oradan bir şeyler bir şeyler diyoruz diyoruz diyorsun sun sun.
Ya Demir şey yapma. Diyorsun son son son.
Büyük açacağım, ben bunu açmak istiyorum hocam.
Ne yapmak istiyorsun?
Hocam ben bir tane şeyi açtım ama hiç bir halt çıkmadı.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim Demir.
Takım üçlü var ya.
Ne dedin?
Takım üçlü var. Kanka.
Oğlum takım üçlü gireriz, tamam.
Kanka söyle.
Söylüyorum kodu.
Bekle bekle kanka.
Kanks. Dur, bedava dükkanım bedava, bedava bir şey var.
Nereden geliyor kanka?
Bedava yirmi beş lira, çok iyi.
Tamam kanka söyle.
altmış altı
Bekle kanka. Bekle. Evet kanka.
altmış altı B üç
Evet.
B beş B beş
B beş evet.
yedi beş yedi E pardon.
yedi E.
Geldi o. Ben şey seçiyorum. Buçuk.
Tamam.
Hadi arkadaşlar üç kişi olacağız.
Mandalari.
Üçüncü kişi inşallah güzel güzel birisi, yani güzel oynayan birisidir.
Arkadaşlar ben de Larin'i seçiyorum. Larin.
Ya oğlum Larin. Hadi.
Bekle kanka, Larin'i böyle bir önce alıştırmam gerekiyor. Larin böyle senin nicksine benzemiyor yani. Buçukuna da benzemiyor. Burucukuna da benzemiyor işte.
Oha, Lari lan bu. Larin deme.
Larin işte, Lari ile Lari. Ne farkı var Lari Larin?
Ne ara çıktı lan bu sana?
E dün çıktı. Biri Lari, diğeri Larin.
Ya.
İşte Lari.
Onların
Kanka benimki hala öne girmedi. Bekliyor. Sen girdin gördüm.
Aha ben şeyin dibicindeyim.
Neyin?
Şey o özel korumanın. Efsanevi koruma. Arkadaşlar görüyorsunuz efsanevi korumanın yanındayız.
Kanka benimki hala yükleniyor da kaldı. Kanka benimki hala yükleniyor yanında kaldı.
Birazdan düzelir.
Kanka göstermiyor.
Arkadaşlar ölüyor. Efsanevi koruma. Ben alacağım. Oğlum olduğun yerde bekliyorsun sen şu an, öyle gözüküyor bana. Hayır! Demir!
Ne oldu?
Kurtar! Demir kurtarın!
Ah be!
Ya niye olduğun yerde duruyorsun?
Oğlum benimki donuyor.
Ya. Arkadaşlar. Yanımızdaki adam nerede ya? Yeni geldi.
Aha. Oğlum seni koruyor işte mis gibi.
Çok güzel koruyor gerçekten Demir.
İzle bizi.
Oğlum ben öldüm şu an. Öldürdüler mi ikiniz de?
Evet. Kanka ya ben de tek sıkıntı acayip istemiyor.
Bir eksi yedim ya.
Kanka ya ben de bir artı yedim. Ağlama kanka ağlama. Hani bugün bana kışkırtma çekecektin?
Demedim ki hiç kışkırtma çekeceğim diye. Ya hadi Demir.
Oğlum benimki daha yeni ölüyor.
Yeni ne dedin?
Ya neydi? Benimki daha yeni çıktı. Heh, çıktı. Bak kanka ben de şu anda yükleniyor da. Sen de ana ekrana geldi. Ben de hala yükleniyor da.
Ben şu an evde efsanevi koruma vardı, onun yanına geldim.
Kanka ben siz bir yere gitme dayak yiyor.
Yemiyorum lan.
Demin ölen kimdi?
Oğlum kaç kişi daldılar ama bana? Bin kişi. Tamam kaçıyorum hadi dur. Adam beni öldürüyordu.
Kanka benimki pis yedik la.
Koştum efsanevi korumaya. Efsanevi koruma adamı bayılttı.
Bizden mi?
Hayır bizim adam değil. Başka adam. Aa, o sağlık kitini bana sal adam. Ya bizim adam efsanevi bomba aldı ya. Benim benim benim.
Bana da lazım ha. Gel kanka sen ben. Ben ben sana bir.
Ben canımı fulleyeceğim, şunu da alacağım.
Kanka benimki bayağı donuyor.
Bende de ilk başlarda donuyordu. Aha gel. Gerçi dur ben sen sen şey alıyor, alabiliyorsun değil mi?
Ne var?
Benim her şeyim demir.
Benimki altın demir demir.
Aha demir. İki tane Larry var. İki tane Larry var gel.
Larin mi?
Larry, Larry. Aa altın bomba, altın bomba. Aldım altın bombayı. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Can bastım kendime.
Bayıldım, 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 bayıldım.
Aldım canı. Neredesin?
Siz beni satmışsınız.
Demir biz öbür tarafta gitmiştik. Ya. Oğlum biz öbür tarafta dolaşıyorduk. Niye sen tek başına adamlara gittin? Öleceğim ama seni de, senin öldürenleri de öldürmeye çalışacağım. Öldüm.
Kanka, kanka ölmedim. Kanka ya başka oyun değiştirecek mi?
Ne?
Brawler girek hadi kanka. Bu iki değişik videoya ayrılsın.
Tamam.
Bunu ilk biz yapalım dünyada, Türkiye'de, her yerde. Arkadaşlarla bir el gir.
Ne?
Sen arkadaşlarla bir el gir. Bekle ben de gireceğim. Genk.
Ben B S'deyim şu an. Gireyim mi bir?
Gir kanka gir ya, sen aşk etme.
Arkadaşlar bu videoda da tek başımıza el girelim bakalım. Arkadaşlar neden güldüm diye sorarsınız, Demir komik bir şey gösterdi. Lan!
Arkadaşlar bu aralar çok abone olmuyorsunuz. Neden?
Çünkü bizi sevmiyorlar.
Nedenini söyleyebilir miyim? Efendim?
Çünkü bizi sevmiyorlar. Biz o kadar emek veriyoruz videolara, like atmıyorlar.
Ben beş saattir montaj yapmaya çalışıyorum.
Aynen arkadaşlar, Demir beş saattir montaj yapmaya çalışıyor. Bana da şimdi video çekecek. Ben şu ana kadar çektiğimiz videoların montajını yaptım arkadaşlar. Ondan ben yapmıyorum şu an. Demir'e yeni video çektik. Onun montajını yapıyor galiba şu an.
Evet yani ne olmuş yani yapamaz mıyım?
Arkadaşlar benim videomu izledikten sonra Demir'in kanalına gidip Demir'in o videosunu izlemeyi unutmayın. Ama ilk benim videomu bir on on dakika izleyin. Pardon, kaç dakika olursa işte.
Arkadaşlar bak ilk videoma üç, üç like atmışsınız. TikTok videoma ise bakayım.
TikTok videosunu yolladın mı sen?
Evet.
Ben yollamadım.
TikTok videoma iki like atmışsınız ya. Ama bak TikTok videosunu altı kişi izlemiş, iki like atmış. Diğerine üç kişi like atmış, on kişi izlemiş.
Oha.
Ne o hassas?
Oha dedim işte yani çok fazla kişi izlemiş, çok az kişi like atmış ya.
Hı hı.
Hmm, arkadaşlar easy win.
Bekle kanka.
Arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum. Arkadaşlar neyse video bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, Demir'in kanalına, Demir Göksu kanalına abone olmayı
Duraklat, durak.
veya durun arkadaşlar, video kaç dakika olmuş? Aynen arkadaşlar on bir dakika olmuş. Biraz daha geçsin, ben bir duraklatayım videoyu arkadaşlar. Bir şey yapacağız. Durmadı, bekle. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Demir'in bir işi çıktı. Oha, birbirlerine atladılar. Hadi. Arkadaşlar işte dalmak istemedim ama ya. Da, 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 da. Video on beş dakika olunca duraklı bitireceğim arkadaşlar veya Demir gelince de devam ederiz. <laughs> Arkadaşlar adam oynamayı mı bilmiyor? Vurmuyor çünkü bana. Hayır vurmuyor dedim vurdu. No name. Ne yapıyorsun? No name. No name, no name. Adı yok. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar burada. Arkadaşlar kaç yemedim. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, Demir Göksu kanalına abone olmayı, Oyun Avcısı kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.